Hadislere inanmayan bir insanın Ebu Hureyre'yi sevmemesinin sebebi niye hadisler olsun ki? Yavrum, hadislerinizi eleştirmek için Dostoyevski'den Suç ve Ceza'yı mı kaynak alayım? Kendi hadisleriniz çelişkili. Sizin çelişkilerinizi göstermek için tabii ki hadislere bakacağız. Allah aşkına bu şu argümana aklın yatıyor mu senin? Sırf üye olduğun mezhebi, dini görüşü savunmak için şöyle bir argüman sunmak sahiden aklına yatıyor mu? Ben şey diyebilir miyim bir ateiste? Kur'an'ı reddediyorsan neden Kur'an okuyorsun? Allah aşkına. Cemre, iki bin yirmi iki Eylül'de izliyorum seni. Kemik kitle sayılır mıyım? iki bin yirmi ikide ben canlı yayın yapmıyordum lan. Yapıyor muydum? Ha, yapıyordum. Sayılırsın. iki bin yirmi ikide başladık değil mi? Kılıçlar sağ olsun. Cemre abi, bu Orhan adlı deli sana her yayında küfür ediyor. Dava açmayı düşünür müsün? Arkadaşlar, bana küfreden bir sürü insan var. Üstümden nemalanmak için. Hepsini bana gösterirseniz oho, ne yapayım yani. Usul var, zayıf hadis var, sahih hadis var, delilleri var, delilsizi var. Hem sen Arapça biliyor musun? Yok, o zaman konuşma, hadisler olmasa taharet. Evet. Speechless tüm argümanları sıraladı. Speechless. Kemik kitle olmasan ironi mi gerçek mi konuşuyorsun? Anlamıyorum. Her dini sohbette hep Ebu Hureyre'nin rivayeti var. Ebu Hureyre de hiç susmamış, hep konuşmuş resmen. Yani hadislere göre çok hadis anlatıyor diye Ömer sürüyor adamı, dövüyor, sürüyor. Öyle bir adam. Ve peygamberin yanında iki sene yaşamış. Ya da bir buçuk sene. Ondan gelen beş bin civarı hadis var. Aşağı yukarı. Enis bin Malik ile birlikte en fazla hadis üreten insan. Nakleden değil, üreten. Hem nakleden hem üretendir ya da. Tüm hadislerin yalan olması mümkün değil ama hadisler Kur'an ayetleri gibi kelime kelime geçirilmiyor. Hadisler mana ile aktarılıyor ve bu büyük tahriflere yol açar arkadaşlar. Buhari ile Peygamberin ölümü arasında altı yedi nesil fark var.
Mana ile aktarılan şeylerin manası ne kadar değişir bir düşünün. Hayır, benim hadislere inanmama sebebim Kur'an zaten. Kur'an ben yeterliyim diye bağırıyor bas bas. Ama hadislerin kendi iç çelişkilerine baktığında pastanın üstündeki çilek oluyor. Benim inanmama sebebim Kur'an'dır hadislere. Benim Yahudi diye bir ırk lafıma karşı çıkmıştın abi. Bir filot, filat okuyorum. Oku olur mu? İçinden de okusan olur. Live chat'e almayı unutma. Live chat'te. Ya hocam burunları kocaman var işte ya. <laughs> Delilim bu. Irk olmasın millet oluversin ne diyeyim ki yani. Şu an pek gündemimde olan bir konu değil. X-Large Boxer parası. <laughs> X-Large da olur mu bilmiyorum. X X large lazım. Hadislerin yazan, yazılmasını zaten hadislere göre peygamber yasaklıyor. Doğru Hilal'cim. Diyorlar ki hadislerle karışmasın diye yazdırılmadı. Daha ne kadar karışacak? Onları da din edinmişsiniz. Hadislere göre dört halife de yasaklıyor. Peki Kur'an bitmiş, kitaplaşmış. Dört halife neden yasaklıyor? Ali neden hadisler için bunlar Yahudilerin mişnası gibidir diyor. Hadis konusunu konuşmayalım arkadaşlar. Dilimde tüy bitti yani artık. Cemre'nin götü iki yüz yirmi lira mı? Boxer rahatlığı büyüktür Kılıçdaroğlu koltuğu rahatlığı. Geçen arkadaşımla konuşuyordum. Hocam vallahi ayak uydurmamamın insani yalnız hissettiğini düşünüyor musun? Bazen Türkiye'de yaşamak savunalı doğru. Payı var. Yalnızlık ömür boyu ama yani vasata ayak uyduramamak, vasatta bir düşünmemek, toplumun çoğunluğuyla ayrı düşünmek tabii ki yalnız hisset, yalnızlık hissini arttırıyor. Abi Kur'an'da mesela söz kelimesi kavli diye geçerken Allah hadisler hakkında uyarırken hadis diye belirtmiş. Bu da delil olabilir. Yani hadis söz demek. Bu Kur'an'dan başka hangi hadise inanacaklar diye ayet var. Ve utanmadan o kaynakların adına hadis koymuşlar. Resmen Allah'a kafa tutuyorlar. Neyse ne diyecektim?